Arkadaşlar merhabalar. Videoya başlamadan önce kamu personel alımları ile alakalı güncel bilgilendirme ve duyurulardan haberdar olmak için kanalımı takipte kalabilirsiniz. Ayrıca bu süreçte ücretli danışmanlık almak isteyen arkadaşlar WhatsApp numaram sıfır beş yüz bir sıfır doksan bir doksan beş yetmiş üç, WhatsApp üzerinden iletişim kurabilirsiniz. Evet, en çok merak edilen konulardan bir tanesi memur alım mülakatlarında neler sorulur, nelere dikkat edilmeli? Bununla alakalı detaylı bilgilendirmeleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle memur alımlarında mülakat süreci nasıl işler? Memur alımı mülakatları genellikle K P S S puanı esas alınarak belirlenen adaylar arasından en uygun kişiyi seçmek amacıyla yapılır. Mülakat süreci kurumdan kuruma değişse de genellikle şu aşamalardan oluşur. Birincisi, mülakat komisyonunun karşısına geçtiğiniz zaman kimlik kontrolü ve giriş işlemleri yapılır. Daha sonra adayın kendini tanıtması istenir. Daha sonra genel kültür ve mesleki bilgileri ölçen sorular sorulur. Güncel konularla ilgili değerlendirmeler ve kişisel yetkinlikleri ölçmeye yönelik sorular sorulur arkadaşlar. Bununla alakalı en sık karşılaşabileceğiniz sorular neler olur? Genellikle mülakatta adaylara öncelikle kendinizi tanıtır mısınız şeklinde bir soru soruluyor. Burada kısa bir şekilde kendinizden özet geçebilirsiniz. Doğum tarihinizi verebilirsiniz. Memleket bilgisi verebilirsiniz. Daha sonra hangi okullarda okudunuz? Hangi üniversiteyi bitirdiniz? Hangi yeterliliklere sahipsiniz? Sertifikalarınız varsa bunlardan bahsedebilir ve çalıştığınız kurumlardan bahsedebilirsiniz arkadaşlar. Sonraki soru neden bu kurumu tercih ettiniz şeklinde olur. Kurumla alakalı bu kurumda daha iyi bir şekilde ilerleyebileceğimi düşünüyorum şeklinde sorular veya cevaplar kendinize hazırlayabilirsiniz. Türkiye'deki güncel ekonomik veya siyasi bir gelişmeyi değerlendirmenizi isteyebilir. Güncel konularla alakalı size bir soru sorulabilir. Onunla alakalı cevap vermenizi ve gündemi güncel olarak takip edip etmediğinizi ölçebilirler. Daha sonra mesleğinizle ilgili temel kavramlar konusunda sorular sorulabilir. Yani hangi meslekteyseniz o meslekle alakalı size sorular sorulabilir veya hangi mesleğe atanmışsanız veya atanmak istiyorsanız, mülakatına kalmışsanız onunla alakalı sorular sorulabilir. Akabinde acil bir durumda nasıl bir karar alırsınız şeklinde bir soruyla karşılaşabilirsiniz arkadaşlar.
Takım çalışmasına yatkın mısınız? Bunu kanıtlayan bir örnek verebilir misiniz şeklinde bir soruyla muhatap olabilirsiniz. Ve kamu etiği ve devlet memurlarının sorumlulukları hakkında, yani altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'yla alakalı veya anayasayla alakalı sorularla da karşılaşabilirsiniz. Ve bunlarla alakalı da çalışmalar yapabilir, kendinizi hazırlayabilirsiniz. Peki mülakatta dikkat edilmesi gereken şeyler nelerdir? Bazı noktalar var. Bu noktalara dikkat ederseniz mülakat heyetinin dikkatini çekebilirsiniz. Birincisi, düzgün bir diksiyon ve kendinden emin bir duruş sergileyin. Akabinde kılık kıyafet kurallarına uygun giyinin. Yani e, takım elbise giyebilirsiniz arkadaşlar. Erkek arkadaşlar için saç sakal tıraşları yapılmış bir şekilde, yani tam bir memur edasıyla orada bulunmanızı tavsiye ediyorum. Güncel gelişmeleri takip etmenizi özellikle tavsiye ediyorum. Mutlaka güncel gelişmelerle alakalı bir soruyla karşılaşabilirsiniz. Daha sonra mülakat öncesinde bu saydığım konularla ilgili pratikler yapın arkadaşlar. Yani kendinizi mülakat ortamındaymış gibi hazırlayın. Bir arkadaşınıza kendinizi dinlettirin. Ona soruları verin. O size sorsun. Siz karşılığında cevaplarınızı verin. Bu şekilde bir ön hazırlık yapın ki o stresi üzerinizden atasınız. Özgüvenli ama saygılı olun. Yani kesinlikle karşınızdakilere saygı çerçevesinde cevaplar verin. Kaba saba cevaplar vermemenizi e, öneririm. Ayrıca sorulan soruları dikkatlice dinleyin. E, ne demek istediğiniz şeklinde ikinci defa bir soru sorduğunuz zaman bu eksi olabilir sizin açınızdan. O yüzden e, sorulan soruları e, tek seferde dikkatlice dinleyerek cevaplamanızı tavsiye ediyorum. Memur alım mülakatları sadece bilgi seviyenizi değil, iletişim becerilerinizi ve duruşunuzu da ölçer. Bu yüzden hem konuya hakim olmak hem de doğru bir tutum sergilemek oldukça önemlidir. Umarım bu bilgiler mülakatlar noktasında sizlere fayda sağlayacaktır ve avantaj sağlayacaktır. Kanalımı takip edip destek olursanız sevinirim. Hepinize kolaylıklar diliyorum.